Yaklaşık 1,5 saat içerisinde Foça ilçemize 144 kilogram yağış düştü. Bu yağış neticesinde bir kısım iş yerlerini ve evlerimizi su bastı. Maalesef aracıyla köprünün üzerinde geçmeye çalışan bir vatandaşımız da sele kapıldı. Aracı 1,5 kilometre aşağıda buldular, çıkardılar. Maalesef aracın içinde vatandaşımız yoktu. O saatten bu yana 19 balık adamımız su içerisinde. Dışarıdan da kara ekiplerimiz arama tarama faaliyetlerine devam ediyorlar. En son kendisine ait bir cüzdan da bulundu. Kaybolan vatandaşımızın bulunması ile ilgili çalışmalarımız sabaha kadar devam edecek. Sabah itibariyle ekibimize 12 tane daha ilave balık adam da gelecek. Dolayısıyla inşallah sabaha kadar buluruz. Bulamazsak sabah ekibimiz biraz daha güçlenecek ve yoğun bir şekilde arama tarama faaliyetlerine devam edeceğiz. Foça ilçemizde 169 ev ve iş yerinde su baskınıyla ilgili ihbar geldi. Arkadaşlarımız çok süratli bir şekilde bu yerlere ulaştılar. Gerekli yardım, destek, tahliye ile ilgili çalışmalar yürütülüyor. Oralarda çok şükür bir can kaybı ya da yaralımız yok. Bu akşam Seferihisar, Menderes hattında gecenin ilerleyen saatlerinde yoğun yağış bekleniyor. Tüm ekiplerimizi uyardık. Her türlü tedbirimizi aldık.